Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla beraberiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Saat sabah 6:35'e gidiyorsunuz. Not: arabayı düz ve hızlı bir şekilde sürünüz. Arabasız gitsek ne olacak? Ben bir arabası deneyeceğim. Geçilebiliyorsa. Daha ne gerek varmış? Geçtik. Evet. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Sayılar görünmeye başladı. Bakalım ne var ne yok. Ben bir şu etrafa da bakacağım. Lan oğlum. Gitsene. Gidemiyoruz. Tamam, teşekkürler. Bu ne oldu lan? Kütür patır kütür patır. 13 3001 1003 103. Evet. Kapıyı açmamız lazım ama. Ha, anahtar lazımmış. Teşekkürler. Bakalım burada nasıl bir not var. Matematik zamanı. Benim de matematiğim hiç iyi değildir. Ben lisede sözel bölüm okuduğum için benim matematiğim fazla iyi sayılmaz. Etraftaki sayılarıyla doğru şifreli kapıyı seç. 4'ten büyük, küçükten 4'ten de küçük olmalı. Vay anasını. Sondaki sayı en büyük rakam olmalı. Ha, gelsen olsun. Teşekkürler. Biz salla gitsin kafasında gidiyoruz. Evet. Girecek misin, girmeyecek misin? Hı. Açtık. Mesela şöyle bir yanlışlık. Tamam, anladık. Bir daha diğer kapıyı deneyeceğiz. Öyle öyle doğru kapıyı bulacağız. Neyse. Geçelim. Ben matematiğim fazla iyi değildir. Çünkü ben matematiğim hiç güzel değildi. Lisedeyken bitirdim. Ondan dolayı da hep sözel bölüm okuduğum için normaldir. Ve bizim karakter yine uçmalara başladı. Tamam. Burayı açtık. Şurada da aynı şey var.
Yok, ben burayı da güvenemedim. <laughs> Şuraya geç. Hangisi doğru? Kapı. Ayıcık saldırır mı acaba, saldırmaz mı? Onu düşünüyorum ben. Yok, şurada o saldıran odundan var. Burada farklı bir şey var. Teşekkürler ayıcık. Evet. Anahtar tamam. Şuraya da girsek mi girmesek mi? Böyle de bir yavaş yavaş büyük gelişimiz var ki. Ne oluyor lan? Deneme yanılma yöntemine gir çık yapıyoruz. Hızlı. Tüh be. Oraya gideceğim. Anahtarların olduğu yeri bulup girmem lazım. Ondan sonra da bakarız. Evet. Anahtarlar oradan mı kaldı acaba? Hızlı hızlı gir çık gir çık yapacağız ve öylece işimiz bitmiş olacak oradan. Oha, bu nasıl bir yolsa 2 saattir karakter koşu yapıyor. Evet ve bizim karakter arada uçmayı da unutmuyor. İlk başta girdiğim yer ve anahtarlarım şurada. Çık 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 çık. Ne oldu? Nereye takıldık? Lan kim ateş ediyor lan? Oyun. Tamam mı burası? Gir. Biz 7 tane toplamışız. Geç. Çabuk. Açar mısın kapıyı? Merhaba. Merkez ağa. Oha, bu ne lan? Anahtarı al. Aldık. Personel harici giremez. Burası nasıl bir yer ya? Bakalım girilebiliyor mu?
Girdik sayılır. Aç. Aç oğlum aç. Aç, niye kapatıyorsun? Ulan bizim karakter donmaya merak sardı. Ulan yavaşla yavaşla. Mor renkle yazılan kapıyı devam et. Mor renkte. Belki burada bir kandırmaca varsa biz nereden bilebiliriz? Evet. Bir de bu karakterimiz donmazsa böyle. Donuk donuk gidiyor bizim karakter arada bir böyle. Neyse. Ama yine de güzel oymuş. Hoş geldin. Buradaki yazılardan. Söylenen ok. Teşekkürler. Mor yazan şuydu. Açar mısın? Açar mısın? Bizim karakter donması var ya. Ha ben duvara vuruyorum ya. Bir de bizim karakter bir açıldı mı açılmadı mı? Hadi açıl açıl açıl. Daha niye açtık, daha niye kapattık? Hop. Tamam, teşekkürler. Biri yazan kapıdan. Şuradan şuradaki yazıyı gördük ama neyse. Evet. 0. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.